Merhabalar dostlar, arkadaşlar JP Morgan Türkiye ekonomisti Fatih Akçelik 11 Kasım 16.01'de bakın seans kapanmadan yaklaşık 2 saat önce ne diyor? Türkiye diğer gelişmekte olan ülkelerden pozitif ayrışacak diyor. Bakın arkadaşlar, haberi sonuna kadar izleyin. Önemli yerler var. Zaten çok bir iki dakikalık bir video. Diyor ki CNBC yayına katılan JP Morgan Türkiye ekonomisti Fatih Akçelik küresel risk iştahından Türkiye'nin daha az etkilendiğini belirterek önümüzdeki dönemde Türkiye'nin diğer gelişmekte olan ülkelerden pozitif olarak ayrışabileceğini düşünüyorum demiş. Akçelik aylık enflasyon bakımından en kötünün geride kalmadığını dikkat çekti. Bakın burası önemli. Ocak'ta %4 ve Şubat'ta %3 aylık enflasyon. Biliyorsunuz ki arkadaşlar memur maaş zamları falan Ocak'tan önce gelecek olan enflasyonun çok tetiklenmesinde hükümet de genelde Ocak'tan sonra Şubat'tan sonra bol bol zam yapıyorlar. Asgari ücret de aynı şekilde arkadaşlar. Tabi buraya dikkat etmek lazım. Ocak'ta ve Şubat'ta ama bakın burada pozitif olan bir şey var arkadaşlar. Diyor ki bakın Aralık'ta faiz indirimi masada diyor arkadaşlar. Burası önemli. Merkez Bankası Aralık'ta indirim ihtimalini masadan kaldırmadı diyor. Bakın burası önemli. Kasım ayında %1.8 olarak bekliyoruz aylık enflasyonu. Bunun altında rakamlar gelirse Aralık'ta piyasa faiz indirimini fiyatla. Bakın arkadaşlar Kasım'da %1.8'in altında gelirse Aralık'ta arkadaşlar bu eklenti artabilir diyor. Bu da önemli olarak karşımıza çıktı. Bir de şurada bir şey daha var. İlginizi çekecek bir durum. Ekonomi, burada çok güzel bir yer var. Ekonomik aktivitenin ilk çeyrekte tekrar ivmeleneceğini tahminini koruyoruz. Yabancılardan hisse senedi yatırımcılarından yavaş yavaş görüşme talebi alıyorum Türkiye üzerinde demiş arkadaşlar. Bakın tekrar okuyorum. Yabancılardan hisse senedi yatırımcılarından yavaş yavaş görüşme talebi alıyorum Türkiye üzerinde demiş arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. İlk çeyreğin hisse senedi piyasası için olumlu olacağı fikrini koruyoruz. 2025 yabancının yeniden borsaya döndüğü yıl olabilir. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Allah gönlünüze göre versin diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nokta daha yorum yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın. İyi akşamlar.